Zeynep Hanım'ın öldürülmesini azmettirmekten almaya geldik.
İnsan ailesinden birini kaybedince dargınlıklar olmasaydı diye.
Zeynep, iyi misin? İyi misin?
Zeynep kötü bir durumdaymış şu an.
Acil gönderin ambulansları! Ölü var!
Kaybediyoruz.
Fikret abim de her şeye hazırlıklı olun.
İbrahim.
Elimizden gelen her şeyi yaptık ama çok üzgünüm.
Halo dizisinin yeni sezonunda İskender ve Kemal olacak mı? Dizi ikinci sezonu bitirmesiyle diziden bir haber gelmişti. O haber şuydu, şimdilik sadece beş oyuncuyla devam kararı alın ama gerek duyulursa bazı oyuncularla da tekrardan anlaşılabilir dendi. Zamanında İskender ve Kemal'in kalabilme ihtimalinden bahsetmiştim. Ama son aldığım bilgilere göre maalesef Halo dizisinde olmayacaklar. Peki sizce daha önce paylaştığım beş oyuncu dışında kalan oyuncular olacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Diziye dair her zaman şu, ortalama otuz yaşında bir kadın oyuncu gelecek. Deniz Can Aktaş'ın yaşlarında tanınan bir başrol partner getirilecek. Şimdilik oyuncunun adı bilinmiyor. Dizinin senaryo gereği kadın partnerin otuz yaşlarında olması gerekiyor. Dizinin oyuncu çalışmaları hala başlamadı ama çok az kaldı. Başladığı an buradan paylaşacağım. Takipte kalın.